Değerli izleyenler, şu anda dolu filesi olan üzümü koruyan köylüler de var. Ancak şu şekilde tamamen dolu vurmuş bağlar da var. Bunları da size paylaşmak istedim. Evet, dolu bu şekilde vurmuş. Üzümün yarısından fazlası tamamen gitmiş. Ve bağ bir tarafın üzümü tamamen bitmiş. Ne kurutmalık yapılabilir ne başka bir şey yapılabilir. Bu sadece az büyüdüğünde şaraba kesilebilir. Üzüm baya bir kötü duruma gelmiş. Yani artık şurada ağza atacak üzüm kalmamış. Allah bu çiftçimizin de yardımcısı olsun. Değerli izleyenler merhabalar. Yeni bir günde yeni bir videoyla yine karşınızdayım. Ben Mustafa Türk. Siz değerli izleyenlerime bugün Manisa Sarıgöl ilçesi Selimiye köyünden sesleniyorum. Dün afet oldu. Dün itibarıyla artık 11 Haziran, 12 Haziran bağlayan gece buralara dolu oldu. Bağlara dolu kontrolü yapmaya geldik. Afet oldu yani. Çok dehşet dolu vuran bağlar var. Üzümler yerlerde, kimi yerlerde. Bağlar yatmış seviyede fırtınadan. Bizim bağda da nasıl bir zarar var? Bunun tespitini yapmaya geldik. Şu anda bağlarımızı geziyoruz. Bizim bağlarda zarar biraz daha az. Benim gezdiğim kadarıyla. Biraz daha çıplak kalan yerlerdeki üzümler dolu vurmuş. Bayağı bir iyi vurmuş hatta. Ama kapalı yerlerdeki üzümler kurtarılabilir durumda. Yani üzüm temizliği yapıldığında, dolu temizliği yapıldığında üzümleri kurtarabileceğiz. Siz değerli izleyenlerime dün yaşanan Manisa ve Alaşehir bölgesindeki dolu felaketinde üzümlerin durumu nasıl? Bunları paylaşmak istiyorum. Yakın çekimde şu anda siz değerli izleyenlerime üzümlerin durumunu göstermek istiyorum. Bu arada bütün çiftçilerimize geçmiş olsun diliyorum. Allah herkesin yardımcısı olsun. Sigortası olanlar iyi kötü sigortadan parasını alacaktır. Ancak sigortası olmayanlar için durum baya bir ciddi ve zor. Allah herkesin yardımcısı olsun. Değerli izleyenler, şu anda dolu vurması bu şekilde. Üzümün içinde hemen hemen 20 tane tanesini zedelemiş durumda. Bu temizlenebilir bir özellikteki salkım. Aynı şekilde şu tanesi içinde nasıl vurmuş, parçalamış net bir şekilde görebiliyoruz. Evet, bağın özellikle şöyle açık kısmı, yani sağ tarafı, yani güney cephesi biraz daha fazla vurmuş. Şöyle kuzey cephesine baktığımızda ise mesela salkımda şöyle 1, 2, başka neresinde var? Şöyle baktığımızda evet 2 tane taneyle salkımı kurtarabiliyoruz. Bu bizim için iyi.
Allah'a şükür bizim bağa aşırı derece vurmadı. Buraya 15 kişilik bir temizlik ekibi getirdiğimde bağları rahatlıkla temizletebileceğim. Ama üzümler genel olarak şöyle yarısı hasarlıysa bunu temizliği biraz zor oluyor. Bu tarafları da büyük ihtimal ilk yaş öncesi satış temizliğinde bunları da tamamını kesip büyük ihtimal ya şaraplık olarak ya da kurutmalık olarak değerlendireceğiz. Artık yapacak bir şey yok. Çünkü şöyle bakın, güney cepheden geldiği nasıl belli. Kuytu da üzerinde yaprak dolu ancak üzüm bayağı bir hasar almış. Bu da temizlenebilir bir durumda. Çünkü 10 tane tane varsa bunu biz çok rahat bir şekilde temizleyebiliyoruz. Bunlarda sıkıntı olmuyor. Aynı şekilde şurada üzümde gördüğünüz gibi bunlar temizlenebilir özellikle. Eğer salkımın bedenine de vurduysa bunu temizlemesi gayet zor oluyor. Ve dolu iyi vurduğunda mesela şöyle yapraklı olan kısımları da vurmuş. Yani dolu bazı yerlere çok iyi vurarken bazı yerlere biraz es geçmiş gibi. Yine aynı şekilde dolunun vurduğu salkımlar. Bazı bağlarda dayımların bu çevrede de bağları var, akrabalarımızın. Ve salkımlar yere inen bağlar var. Komple bağ yatmış. O şekilde bağlar var. Tabii durum ciddi. Buralarda yaş üzüm yetiştirilip satılması imkansız. Artık kurutmalık olarak değerlendirilecek ya da şaraplık olarak değerlendirilmiş olacak. Evet, hasarımız burada bayağı bir çok. Ve bu bağa ben sigorta yaptırmamıştım. Sigorta yaptırmadığım için şu anda burada zarar tespiti de yaptıramayacağım. O yüzden buranın zararı neyse kendim bir şekilde telafi etmeye çalışacağım. Şu özellikle dolu vuru olan tanelerin tamamını elle temizletme yöntemine kullanacağım. Dün zaten bu bölgede belli bir kısımdan, yani bizim şu Avşar kısmı var şu tarafta. Avşar Barajı'na yakın olan kısımlarda dolu çok daha fazla vurmuş ve çok fazla zedelemiş. Evet, şu anda dolunun bu taraftan geldiğini net bir şekilde görebiliyoruz. Çünkü dolu bu taraftan, Bavşar tarafından geldiği için buradaki salkımların tamamını bitirme noktasına gelmiş. Evet, bayağı bir kötü olan salkımlar var. Bunlar tamamen şaraplık veyahut da kurutmalık olarak değerlendirilecek. Hatta üzümün üstünü açıp mahvetmiş durumda. Evet, şu anda üzümler genel olarak bu şekilde ve en kötü üzüm de en baştaki üzümler oluşturuyor. Dolu vuru işte bu şekilde ve çok kötü bir şekilde üzümleri berbat etmiş ve artık üzümün temizlenme durumu da söz konusu değil.
Dolunun hangi istikametten geldiği bu şekilde de bize bir örneğini vermiş oluyor. Ve size dolunun ne kadar şiddetli olduğunu da şöyle salkımları biçmesinden tarif edebilirim. Evet, salkımları biçmiş ve taneler paramparça olmuş. İçeride durum nasıl? Bir de onu paylaşmak istiyorum. Evet, yaprakların koruduğu kısımlarda ise tek tük dolular var. Şöyle. Bunlar temizlikle halledilebilecek salkımlar. Tabi bugün de risk devam ediyor. Şu anda hava bulutlu ve yine 2-3 gün yağışlı geçecek. Evet, en büyük sıkıntı ise bu şekilde. Dolunun vurduğu üzüm yere düşme noktasına gelmiş. Yani düşmüş. Bu salkımın bedenine de zarar verdiğini gösteriyor. Evet, dolu tamamen bu taraftan vurarak bağı parçalamış. Evet. Baya bir kötü vurmuş bu taraftan. Evet. Oo. Buralarda çok fazla dolu vuruğu varmış. Allah çiftçimizin, herkesin yardımcısı olsun. Buraları temizlemek biraz zorlaşacak. Bakalım bir şekilde bakımlar yapılacak. Baya bir aşırı derece vurmuş. Evet. Acaba alt parça nasıldı? Bir de alt parçaya bakacağım olmazsa. Evet, buralarda baya bir dolu vuruğu mevcut. Bakalım temizliği yaptıktan sonra da nasıl bir durum alacak? Bunları da siz değerli izleyenlerimle paylaşacağım. Evet. Baya bir zor bir durum var. Üzümler baya bir gölgede de olsa, şöyle kuytuda da olsa üzerinden dolu vurmuş ve çok kötü durumda. Şu anda da yağmur yağmaya başladı bu arada. Islanmaya başladık. Arkasından yine bugün akşamüstü dolu gelebilir. Zeytinlere baktım herhangi bir zarar var mı diye. Zeytinlerde bir zarar söz konusu değil. Yani fazla tanesine zarar vermemiş. Evet, şu anda bağın alt parçasına da bakmak için iniyorum. Ve bu üst parçayı bayağı bir etkilemiş. Yani dolunun geldiği istikamet bayağı bir parçalamış. Yani dolu en fazla hangi bölgeden geliyorsa o bölgeyi paramparça edebiliyor. Özellikle buraya da bir bakmak istedim. Alt parçaya. Alt parçadaki bağımda da durum hemen hemen aynı. Bu taraftaki salkımlar tamamen parçalanmış durumda. Yine yakın çekimde siz değerli izleyenlerime göstereyim. Evet değerli izleyenlerim. Salkım tamamen gitmiş. Bazılarına kurutma yapılacak durum da yok. Direkt şaraba kesilecek üzümler var. Evet, buralar o şekilde çok fazla vurmuş. Yani bağın bir yönüne çok fazla vurmuş, bir yönüne daha az vurmuş. Burası ise çok vurulan kısım.
Evet, yerde salkımlar ve taneler paramparça olmuş. Şu şekilde. Yerde yine aynı şekilde üzümler. Evet, bayağı bir vurmuş. Temizlik de buralarda bayağı bir zor yapılacak. Şu tarafa gittiğimizde nasıl durum oluyor? Bunları da bir paylaşayım. Evet. Oo. Gerçekten burada ciddi bir dolu vuruğu söz konusu. Eğer şu anda sigorta yaptırmış olsaydık sigortadan bu seneki gelirimizin tamamına yakınını temin etmiş olacaktık. Evet, bu tarafa gittikçe mesela dolu azalıyor. Arkamdaki bölgede ise dolu çok fazla vurmuş. Aşırı dolu vurmasından kaynaklı üzümler çok kötü olmuş. Evet, bu yöne geldikçe ise dolu azalıyor. Değerli izleyenlerim, sizlere bir doğal afeti daha paylaşmak istedim. Evet, şu anda Manisa Sarıgöl ilçesi Selimiye köyündeki dolu afetinin durumu. Bağın yarısı tamamen gitmiş. Kurutmalık bile yapılamayacak durumda. Sadece şaraplığa kesilebilir. Bu tarafı ise sağlam. Bu tarafı da sofralık olarak yetiştirilebilir. Bir temizliğini yaparak genel durum hakkında tam anlamıyla bir fikir edinmiş olacağız. Değerli izleyenlerim, videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.